Eylül, senin bu evde ne işin var?
Ne yapıyorsun?
Ne işin var dedim Eylül.
Yaz, bak biri görecek, git içeri, ailenin yanına git.
Tamam, gitmemi istiyorsan soruma cevap ver. Bu evde ne işin var?
Yapma şunu lütfen.
Koray'la annesi. Seni bu evde zorla mı tutuyorlar?
Yok öyle bir şey.
Evden çıkmana izin vermiyorlar değil mi? Yasakladılar.
Yok öyle bir şey dedim sana.
Şu antideki çizgi. O ne yüzden o zaman? Hı? O çizgiyi geçme diye. Tehdit amaçlı.
Karıncalar için işte.
Eylül bana yalan söyleme. Bu evde bir şeyler dönüyor ve sen bunu benden saklıyorsun.
Yaz, hiç kimse bana istemediğim bir şey yaptıramaz.
Sen bu eve isteyerek geldin yani.
Evet, kendi isteğimle kalıyorum, tamam mı? Şimdi salona git lütfen.
Eylül.
Yaz, sana lütfen git dedim. Rahat bırak beni ya. Git nişanlınla ilgilen sen.
Kahveler geldi.
Ah canım benim.
Buyurun babacığım.
Sağ ol.
Buyurun anneciğim.
Ellerine sağlık yavrum.
Afiyet olsun anneciğim. Buyur Raziye teyzeciğim.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Nasıl da hamarat, nasıl da görgülü, oturmasını kalkmasını bilir. Kırk bir kere maşallah benim güzel kızıma.
O değil sevgilim, diğeri. Afiyet olsun.
Hmm, ellerine sağlık. Çok güzel olmuş kızım kahven.
Afiyet olsun Raziye teyzeciğim.
Tam da aklımdan geçiriyordum. Bir kahve olsa da içsek dedim.
Afiyet olsun.
Ne oldu?
Şimdi sen beni istemeye geldiğinde de ben sana kahve ikram edeceğim ya. Onu düşündüm, nasıl olur acaba dedim.
Hmm. Sen yani şu an prova yapıyorsun.
<laughs> Yok canım, alt tarafı kahve, niye prova edeyim?
İçine tuz da attın mı?
<laughs> Saçmalama sevgilim. Durduk yere niye tuz atayım kahvene?
Hani gelinliktir ya ondan.
O istemeye gelindiğinde gelenek. Ama bence çok saçma. Yani insan niye sevdiği adamın ağzının tadını kaçırsın ki?
Gel buraya.
Ben senin kahvene tuz atmam, merak etme. Rahat rahat içebilirsin.
Seninkine tuz da koydum. E ama adettendir diye. E içtiğine göre sen de beni seviyorsun demek ki.
Ah canım benim ya, işte böyle de örflerimizi, adetlerimizi, bütün geleneklerimizi bilir. Maşallah, maşallah benim kızıma.
Ne var?
Ah, İstesene kızı, akşam oldu.
Aa, tamam. Efendim, sebebi ziyaretimiz malum.
Malum efendim, malum.
Çocuklar birbirlerini görmüşler, beğenmişler, sevmişler.
Hem de delicesine.
Bizlere de onların yolunu açmak düşer. Raziye Hanım, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Meleği oğlumuz Yağız'a istiyoruz.
Canım, aşkın önüne geçmek ne mümkün. Madem gençler birbirini sevmiş, aşık olmuşlar birbirlerine. Ben de verdim gitti. Alın tepe tepe kullan.
Oh.
<laughs> Ee, hayırlı uğurlu olsun efendim.
Hadi yüzükler.
Hı.
Aa değil mi? Ay Nermin'cim ben nasıl unuttum vallahi, dur bak.
Ben şöyle bir oğlumun yanına geçeyim.
Ha, tamam. Hadi Adnan Bey.
Kurban oldum.
Buyurun.
Oğlum, ver elini bakayım.
Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Ay! <laughs> Hayırlı uğurlu olsun hakikaten. <laughs>
Raziye teyzeciğim bizim bir fotoğrafımızı çeker misin?
Aa değil mi ya? Tabii ya, dur dur dur. Yaklaşın şöyle siz birbirinize.
Anneciğim öpeyim.
Oğlum.
Olur inşallah.
Amin.
İnşallah. Çok yaşa kızım, çok yaşa. Göstereyim mi fotoğrafları?
Ay evet evet hadi bakalım.
Gel gel bak Nermin'ciğim.
Annem. Kurban olurum güzel kızım. Asma şu yüzünü. Geçecek annem, geçecek. Hepsi geçecek.
Geçmiyor anne. Ne yaparsam yapayım geçmiyor. Aklımdan da kalbimden de atamıyorum Yağız'ı ben.
Siz, siz odada ne konuşuyordunuz?
Niye bu evde olduğumu sordum.
Ya, o da senden vazgeçemiyor işte Eylül. O da seni aklından çıkaramıyor. Merak ediyor.
Kapının önündeki çizgiyi sordu.
Ha?
Anlamış bir şeylerin ters gittiğini. Ben de söyleyemedim işte.
Anlar tabii, anlar. Bence Yağız her şeyin farkında. Senin buraya kendi rızanla geri dönmeyeceğini o da biliyor. Aa, ondan geliyor soruyor.
Artık ne fark eder ki? Anne, az önce sevdiğim adam gözümün önünde nişanlandı. Birbirlerine söz verdiler. Artık her şey bitti.
İyi de yavrum.
Anne, artık bir anlamı yok. Yağız'ın benim bu evde zorla kaldığımı bilmesinin de bir anlamı yok. Onun beni unutması lazım. Benden umudu kesmesi lazım.
Biliyordum. Başka bir şeyler olduğunu biliyordum.
Yağız? Yağız nerede? Yine mi lavaboya gitti?
Kızım otur, gelir şimdi.
Ama epey oldu gideli, ben bir bakayım. Yağız! Sevgilim neredesin?
Lavabodaydım. Ne oldu?
Hiç. Dans edelim mi diyecektim. Ben nişanı taktık. Bir el ele göz göze dans edelim istiyorum.
Ne dansı kız? Oturun çayımızı içelim, sonra da kalkarız zaten.
Ay, Allah Allah Adnan. Bırak çocuklar ne istiyorlarsa yapsınlar. Aa.
Nermin.
Aa, bence de bence de dans etmeden olmaz. Dur ben güzel bir müzik açayım şimdi, dans etsin çocuklar.
Aşkım, hadi gel dans edelim. Hadi kırma beni. Hadi gel hadi.
Hadi. Ay, Nermin'cim şunların güzelliğine bakar mısın? Peri kızı gibi maşallah.
Nişanı da taktık. E hadi biz gidelim mi?
Raziye, ellerinize sağlık. Her şey pek güzel olmuş.
Ah Nermin'cim, her zaman beklerim. Biz artık akraba sayılırız. Daha sık beklerim. Güzel kızım benim. Allah tamamını erdirsin. Bir ömür boyu çok mutlu olun inşallah.
Amin Raziye teyzeciğim, inşallah.
Müsaadenizle.
Hmm.
Alo. Tamam, anladım.
Hı hı. Evet. Evet. Şu an nişanım var da rahat konuşamıyorum. Daha sonra arayacağım.
Yağız, aşkım ne oldu? Kimmiş arayan, bir sıkıntı mı var?
Hiç memleketten bir arkadaş. Önemli değil.
Allah Allah. Yağız bu odaya niye girdi ki acaba?
Ah ne demek Adnan Bey, her zaman beklerim. Artık biz akraba sayılırız. Çıkın çıkın sık sık gelin.
Görüşürüz Raziye teyzeciğim. Her şey için çok teşekkür ederim. Bunca zamandır annelik ettin bana. Zor günümde yanımda oldun.
Canım benim, ne demek?
Senin sayende kendi yuvamı kuruyorum ben artık. Beni seven insanlar var yanımda.
Raziye teyzen kurban olur seni yaradana. Canım benim güzel kızım.
Ee, Raziye, çok sağ ol her şey için. Nurhan Hanım, siz de sağ olun. Kalın sağlıcakla.
Ne demek? İyi geceler.
Eylülcüm, nikahı da beklerim. Kocanı da al gel.
Karıncalar için demek. İyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum. E, buyurun buyurun. Ayakta kaldınız, salona geçin. Hadi.
Kızım.
Ah, Adnan Beyciğim, Nermin'cim rahat edin, rahat edin. Çıkarın çıkarın o üstünüzdekileri, evet. <laughs> Ay. Ah, bunlar ne böyle?
Buyur Raziye Hanım.
Bunlar sizin için.
Öyle mi? Bir bakayım neler varmış içinde. Ay çok güzel bunlar ama böyle işlemeli işlemeli falan. Ay Nermin'cim maşallah yine kesenin ağzını açmışsınız.
Ağam, müsaadenle ben dışarıda bekleyeyim.
Tabii abi.
Aa, ay ben bunu kuyumcuda görmüştüm de alamamıştım. Ay çok şık bu, çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Sen bizi evinde ağırladın ya Raziye. Yağız öyle sana hediye etmek istemiş.
Ah! Ay kara oğlum benim. Ay Raziye teyzen kurban olur seni yaradana. Çok teşekkür ederim. Bu çok güzel bir şey. Eh, Ay böyle sevenlerin kavuşması birbirine çok güzel bir şey. Ay sen ayakta kaldın oğlum. Geç geç nişanlının yanına hadi. Ha? Otur otur oğlum.
Bir çay kahve koysaydın Raziye Hanım. Bunlar sabah tutturdular evlenelim diye. Akşamına kalmadan nişan yapıyoruz. Koşturmaktan yorulduk vallahi.
Adnan Beyciğim. Ay Nermin'cim sizin istediğiniz çay kahve olsun. Eylül'cüm çabuk hemen koş kızım servise başla.
Sonra ben de kahvelerimizi yaparım. Değil mi hayatım? Ay, nişanlım mı deseydim. <laughs> Bir an önce evlensek de kocacığım desem keşke.
En yakın zamanda.
Ay çok güzel bu ya. Acaba kaç ayar?
Anam yirmi dört ayar bu. <laughs> Em, em, ay maşallah. Nasıl da yakışıyorlar birbirlerine değil mi? Allah'ım nazarlardan korusun sizi. Ay çok çektiniz ama çok şükür. Kavuştunuz birbirinize. Ee Adnan Bey, Nerminciğim, yakında torunu da sevmeye geliriz böyle, ha?
Bakalım, zamanı var.
Çocuklar mutlu olsunlar da Raziye. Gerisi önemli değil.
Değil mi ama? Bence de. Ay yazık ya, vallahi bu çocuklar ne kadar çok çektiler. Hele garibim Melek, kimsesiz büyüdü, anasız babasız, çile içinde, yoksulluk içinde. E kara oğlum desen, aman olmadık bir kızın peşinde böyle oyunlarıyla, düzenbazlarıyla ailesine sırt çevirdi çocuk. Ama çok şükür, nihayet hepsi geride kaldı. Birbirinizi buldunuz. Allah tamamını da erdirsin inşallah. Şu kızın güzelliğine bak, fıstık fıstık. Adı gibi Melek, içinin güzelliği yüzüne vurmuş maşallah.
Kızım, iyi misin yavrum? Tıka annem sen kulaklarını, hiç duyma onları.
İyiyim anne.
Hadi Eylül odana gitsen, ben yaparım bunu.
Hayır anne, ben yapacağım.
Yavrum boşuna üzüyorsun kendini.
Anne, ben yanlış bir şey yapmadım ki. Kimseye bir kötülük etmedim. Evet, çok canım yanıyor. Ama en azından suçsuzum. O yüzden benim kimseden kaçmama gerek yok. Ben götüreceğim.
Ee, ben sonuçta basit şeylerden hoşlanan biriyim. Bu düğün dernek telaşı derken ne yapacağımı bilemedim. Elim ayağıma karıştı. Ama Yağız sağ olsun bir an olsun bırakmadı beni. Her şeyle ilgilendi. Her şeyin peşinden koştu. En ince detayına kadar.
Teşekkürler.
Aslında Yağız kır düğünü istiyordu. Ama biz Abant Gölü'nün kıyısında yapmaya karar verdik. Öyle uygun gördük. Değil mi hayatım?
Efendim?
Düğün Abant Gölü'nün kıyısında.
Aynen.
Ah ah, aşk ne kadar güzel bir şey. Böyle sevenlerin birbirine kavuşması, düğün telaşı. Bir ömür boyu hep hatırlanacak güzel şeyler.
Raziye Hanım. Lavabo ne taraftaydı?
Aha, koridorun sonunda.
Yağız? Aşkım burası mutfak, lavabo şurada.
Arabada bir şey unuttum da onu alacaktım.
Ha tamam, birlikte alalım.
Melek sen niye geliyorsun ki? Otur oturduğun yerde.
<laughs> Olur mu sevgilim öyle şey? Ben seni yalnız bırakır mıyım hiç? Anca beraber kanca beraber. Hı?
Ah, nereye?
Yağız arabada bir şey unutmuş da onu alıp geleceğiz.
Önemli değil. Sonra alırım. Raziye Hanım, bu çizgi ne böyle? Çizgi diyorum. Niye buraya çizgi çektiniz?
Um, o şey için.
K- karınca, karıncalar için.
Karınca mı?
Hı, evet. Evi karıncalar bastı da. Raziye teyze de gitmiş bu banttan almış. İlaçlıymış karıncaları engellemek için. Öyle boydan boya çektik. Değil mi Raziye teyze?
Evet. Ay karıncalar yüzünden tabii ya. Ya bahar geliyor ya, her yeri karınca bastı. Ben de baş edemediğim için işte böyle bir şeye başvurdum.
Bizim evimizde hiç böyle şeyler olmayacak aşkım. Haşere maşere hepsi bizden uzak olacak. Ben bütün evi ellerimle temizleyeceğim. Hiç canını sıkma. Gerçi sen bana kıyamaz hizmetçi tutmaya kalkarsın ama.